Sayın seyirciler, Mehmet Ali Birand ve kendi alanında ilk olan programı otuz ikinci gün on seneyi geride bıraktı. Hyatt Regency Oteli'nde verilen bir davetle onuncu yaşını kutlayan otuz ikinci günün yaş gününde basın ve siyaset dünyasının önde gelen isimleri bir aradaydı.
İnsan e, böyle günlerde aslında geriye dönüp baktığında farkına varıyor. Uuu, amma çok şey yapmışız diyerekten. Yoksa her gün o günlük temponun içindesiniz. İşte bir seyahatten öbür seyahate gidiyorsunuz. E, oto, e, otele girer girmez valizini açıyorsunuz. Hemen şeyler yerleştiriliyor, valiz, valiz toplanıp gidiliyor. Böyle bir yerde durup geriye baktığınız zaman hmm, biz bayağı iş yapmışız deniyor. Demin de onun üstünde duruyordum. Ee, o beraber yaptığım insanlarla beraber olmak çok büyük keyifti. Ee, bilmiyorum, ben yaptığım işi çok seviyorum. Beraber olduğum insanları da çok seviyorum. Daha da sevmeye devam edeceğim.
Peki kendi ekolünüzden birçok kişi yetiştirdiniz bu arada. Birçok isim kazandı medya. Bunlar için ne diyorsunuz ve hedefiniz ne?
Hmm, onlar daha da büyüyecekler. Benim en büyük keyfim şu olacak. Ve zamanında benden beraber çalışmış olan insanlar çok çok ileride, tepelerde olduklarında aa Mehmet Ali abi desinler yeter. Başka hiçbir şey yok. Ondan daha güzel bir şey yok çünkü.
Sizin hedefiniz ne? Kişisel hedefiniz?
Ee, ayakta durabildiğim sürece bu işi yapmak.